Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sahte Deminaldo Demir'le Lucky Block Sky Block oynuyoruz. Birazcık heyecanlısın sanırım. Evet, birazcık heyecanlısın sanırım. Tamam, başlıyorum o zaman. Kırdım. Sana zil geldi.
Zil.
Geç. Aa, altın göğüslük geldi.
Zır.
Demir, birazcık köşeye gitsen, ben kazmak istiyorum.
Aa, dünyanın dışına uçtum.
Örümcek gözü. Bal şişesi falan geldi.
Aga ben dünyanın dışına uçtum.
İhtiyacın olmayanları boşluğa atabilirsin.
Alabilir miyim hadi?
Ben alamıyorum ki, sen alıyorsun hepsini. Gelmiyor. Ha, bambu.
Bambu.
Ya hepsi sana gidiyor.
Çünkü ben şans.
Gider misin? Gider misin lütfen? Bak tamam, birazcık ben kasayım, sonra birazcık sen kas. Kanka niye gelmiyor? Lan! Netherite şey çıkmış sana. Dur kazıyorum. Kazamıyorum.
Yo, bende sadece bambu ve ne şey var.
Yok kanka, kafanda netherite şeyi var. Bir şey diyeceğim.
Derin taş ve
Bana hiçbir şey gelmiyor.
Aga bana bir sürü şey geldi.
Birazcık düşer misin? Düş birazcık. Tamam. Birazcık bana gelsin lütfen. Hayır, aşağı düşüyor şeyler. Bak hepsi aşağı düşmüş. Oha, netherite pantolon var aşağıda. TNT buldum. Ya elmas kılıç geldi sana.
Aga bende kristal var. Balçık bloğu var. Ad etiketi var. Olta var. Dürbün var. Kamp ateşi var.
Her şey sana geliyor.
Derin taş redstone cevheri var.
Bana geliyor.
Bambu var, zil var.
Bana gelmiyor, sana geliyor.
Başka elmas kılıç var.
Demir.
Beyaz şulker kutusu var.
Sen şuraya gelir misin?
Kaplumbağa sırt bulu var. Simya sadı var.
Tamam.
Zırh aksesuar var. Tamam.
Niye vurdun bana? Oraya geçer misin?
Nereye?
Şuraya.
Yo.
Tüm eşyalar sana geliyor.
Geçemiyorum.
Tamam. Ha, aldım. Tada. Bak adamıza artık şey oldu. Bir şey oldu işte. Her neyse. Ya itme. İtme beni. Beni itme. İtiyorsun beni. <laughs> Kıramıyoruz, kıramıyoruz. Netherite pantolon? Bana gel. Ya sana gelmiş. Dur lan. Evet sana. Kanka.
Bana kazma geldi.
Düşer misin? Yeter ama.
Düş. Ben de <laughs> falan aldım.
Yeter. Ha. Tamam. Birazcık kasayım şöyle. Tamam. Ne gelmiş? Gereksiz bayağı bir eşya gelmiş. Dur ben şöyle atayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Demir sen de bay bay de.
Bay bay.